Hani F tipleri konuşulduğunda ben geriye dönüp bütün haber bültenlerine bakıyorum bugün. O dönemde kimler ne söyledi kendi haber bültenlerinde. Yani buna dikkat etmeliyiz. O vicdanı biz kaybetmemek zorundayız. Çünkü o vicdan bir gün hayatımıza dönüp karşımıza çıkıyor. Yani gazetenin ürettiği hakikat vicdanımızı körelten bir hakikattir ve bir iktidara, bir otoriteye, bazen bunun adı devlet olur, bazen sermaye olur, bazen başka bir otorite olabilir. Şeyh olur bazen, bazen bir din adamı olur, bazen bir parti olur, hiç önemli değil. Buna teslim olursak, hakikati o ağızların mutlak egemenliğinde, mutlak inhisarında kabul edersek ne hakikat kalır ne vicdan yani. Galeano'nun o sözü de çok acıtıcı o yüzden yani.
İsmet
Komşuları yani, pardon, komşuları yani. Biz komşumuzdan kendimiz emin olabilmeliyiz değil mi? Komşun o senin. Ama gazeteler öyle yazdı. Bizim hayatımızda bu tatta devam ediyor yani.
Çok enteresan şeyler çarşıda.
Çok iyi bildiğimiz adam, hani bizim ona ayette öyle değil mi yani? Çok ilginç ya, bak şimdi aklıma bir şey geldi. Ayet tam ifadesini hatırlamıyorum ayetin. Bu da bizim eksikliğimiz yani. Oysa ona hüsnü zan etmeniz gerekmez miydi diye soruyor Allah. Yani ayetin mealini ve olayını arkadaşlar lütfen bana hatırlatsınlar. Oysa hüsnü zan etmeniz gerekmez miydi? Mesele budur.
Numara falan önemli değil canım.
Evet, yani ben bir şeyi anlatmak için söylüyorum. Şimdi kalkıp yarın öbür gün gazeteler getirir bana der ki Selahattin Yusuf şöyle şöyle. Hakikati kaynağı olursa, gazete olursa bunu denetleyemeyiz. Kim bilir orada ne var yani. Oysa benim komşumla o hüsnü zan etmem gerekirdi. Böyle bir şey.
Kaldı ki gazetelerin yazdığı o şey doğru değil benim hakkımda Tarık.
Ben zaten hüsnü zan etmiştim.
Ola ki Tanrı size komşunuz suretinde görünmüştür diye bir şey kulağıma çalındı geçenlerde. Bir sohbette mi bir yerde mi okuduk bir sohbette. Komşuluk. Ola ki komşunuz suretinde size Tanrı göründü diyordu. O açıdan da çok şey.
Şeyin George
Hristiyanlıkta da İslam'da da aslında çoğu dinlerde çok önemli komşu. Çünkü ahlakımızı o belirliyor. Daha adımımızı attığımız anda komşu var karşımızda. Öteki tırnak için ötekinden itibaren başlıyor. İlk adımda başlıyor. Komşuda başlıyor ahlakımız değil mi? Onun hayatta sağlanması ilk adımda başlıyor yani.
komşu, evet, o rahatlıkla. Bir komşuda Çocuğunun uyuyabilme güvenliğini hiç kaybetmemeliyiz. Çünkü ben çocukluğumda ilk hatırladığım şeyler, bizim evimizde televizyon yoktu.
Acı bir şey söyledin, evet.
Yani çocukluğumda hatırladığım dönemlerde üst kat komşumuz, Allah rahmet eylesin, çok genç yaşta vefat etti. Bizim üst Mevlüt abimiz, bir de onun kardeşi Mustafa. İkisi de Haydarspor'da oynuyordu. İkisi de iyi futbolculardı. Hamal Mustafa, lakabı Hamal Mustafa'ydı. Çok koşardı çünkü maçta. Yani iyi bir şeydi. Hamallığı oradan geliyor. Onların evine çıkardım ben. Televizyonu orada seyrederdim. Uyuyakalırdım. Sonra Mevlüt abi ya da Mustafa abi beni kucaklar, evimize indirirlerdi. Bir çocuğun bir komşunun evinde uyuyakalma güvenliğini yitiremeyiz yani. Yitiremeyiz. Hani Batı'da bir çocuğun başını okşadığı zaman hemen bir kuşku uyanır değil mi yani?
Korkarım şu soruyu sormak zorundayız Tarık. Korkarım şu soruyu sormak zorundayız. Bu güvenliği nasıl geri kazanacağız şimdi?
Evet, bizim acilen bunun üzerine kafa yormamız lazım. Bizim Türkiye'deki aktüel politik bütün meseleleri bir kenara bırakıp bir çocuğun komşunun evinde uyuyabilme güvenliğini nasıl kazanabileceğimizi tartışmamız gerekir. Açık oturumlarda bunu tartışmalıyız, bunu konuşmalıyız yani.
Ağzına sağlık. Bravo.